Bugün sürpriz kutu açıyoruz. Hadi açalım. Arkadaşlar. Yarın okul var bildiğiniz gibi. Yani ne çıkıyor? Ne çıktı arkadaşlar? Bu ne? Galatasaray aslan olsaydı daha iyiydi ya. Arkadaşlar, hangi takım tutuyorsunuz? Ben Galatasaraylıyım. Bakalım bu neymiş? Neden? Arkadaşlar, bowling topu. Arkadaşlar, oynayalım mı bu diğer videoda? Oynayalım. Da şimdi oynayalım. Hadi arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar, diziyorum bunları. Arkadaşlar, dizdiğim geliyor. Arkadaşlar, bir saattir diziyorum. Düşüp düşüp dur. Hadi bakalım atalım. Arkadaşlar, şöyle bir şey çıktı. Bowling topu gibi. İki tane. İki kazandık. Bir tane daha atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir gün oda vlogu yapacağım. Haberiniz olsun. Allah'ım ya. Bir niye teker teker gidiyorlar? Arkadaşlar, hıçkırık tuttu beni. Görüşürüz. Arkadaşlar, yine atıyorum. Oha. 1, 2, 3, 4.
Ha?
Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu da vurdum. Arkadaşlar, oda vlog gelsin diyenler abone olup like atmayı unutmayın.